Yeni bir günden herkese merhaba. Şu an tekrardan yola çıktım. Ermenek'teyim şu an. Ermenek'ten gideceğim istikamet bugün Yerköprü Şelalesi, Mut'a bağlı olan bu Yerköprü Şelalesi. Bir önceki de Göksu e, Hadim diye bir ilçesi vardı. Konya'nın oraya bağlıydı. Şimdi buradan çıktım ve diğer Yerköprü Şelalesi'ni ziyarete gidiyorum, görmeye gidiyorum. Çok güzel bir yermiş, şöyle söyleniyor. Umarım otostopta çok beklemem, yola devam ederim. Buralarda araba çok fazla geçmiyor. Birazcık sıkıntı olabilir ama yapacak bir şey yok. Yolumuz çok fazla uzun değil bugün. Öğle saatine denk geldim yine, ne yazık ki burada çok fazla misafir etmek isteyen insanlar oldu. Çay içtik, kahve içtik. Saat öğleni yine buldu. Şimdi buradan yola çıkıyoruz. Bakalım hangi araba alacak, hangi araba götürecek. Yerköprü'nün girişine geldik. Şu motorla geldik. Burada görevli olan bir abi vardı, aldı beni. Arkasına sağ olsun. Şimdi oraya koydum çantamı. Birazdan da şelaleye gideceğim inşallah. Manzara inanılmaz. Harika bir yere geldik. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi böyle girişte de böyle bir soğuk su sebili vardı. Çantama soğuk sularımı doldurdum. İki tane pet şişem vardı. Sağ olsun güvenlikçi abi de, buradaki orman korumacı abi de beni yukarı kadar çıkarmıştı. Ona çantamı emanet ettim. Küçük çantama doldurdum böyle lazım olan her şeyi. Şurada manzarayı göstererek anlatayım. Her şeyi ona emanet ettim. Şimdi yürümeye başladım. Buradan yürüyüşle gitmek zorundasınız. Şurada bir otopark alanı var. Otoparka kadar en fazla inebiliyorsunuz. Ardından yaklaşık bir kilometre falan yürümeniz gerekiyor. Yani bir kilometre dediğime bakmayın. Bu ortalama bir on beş dakika falan demek. Rahat rahat yürüyeceğiz. Şöyle bir yol yapmışlar, güzergah. Buradan yardıracağız, devam edeceğiz. Uzaktan mükemmel görünüyordu tabii ama onu çekecek bir kameram değil ne yazık ki bu. Şimdi yanına gideceğim ve göründüğü her yerde de size göstermeye çalışacağım. Hadi bakalım oraya gidelim. Arkadaşlar yol üzerine şöyle çeşmeler koymuşlar. İnsanlar çünkü buradan inip çıkarlarken yorucu oluyor. İnmek çok da sıkıntı değil ama bu ta aşağıdan yukarı çıkmak elbet sıkıntı olacaktır. Şimdi gidiş için iki yolumuz var. Bir tanesi sağ taraftan köprünün oraya inen yol. Bir tanesi buradan karşıya geçip merdivenlerden giden yol. Ben şimdi bu taraftan gidip dönüşte de diğer taraftan gelirim diye düşündüm. Nasıl olsa yukarı çıkacağız elbet yani. Şimdi köprüye bakalım nasılmış buradaki manzara. Vay. Gerçekten çok iyi. Müthiş.
Bir de bu tarafa bakalım. Vay, gerçekten çok güzel ya. Kanyon müthiş. Sanırım bu köprü ve diğer köprü alternatifleri yükseklik korkusu olanlar için yapılmış herhalde. Bir de şu tabii vadiden geçiş yapmışlar. Çok yakın çünkü birbirine kayalar. Şöyle yukarıdan yukarıdan bakalım. Nasıl görünüyor <laughs> bilmiyorum ama umarım şu hem sol taraftaki, şöyle yaklaşalım, hem de bu taraftaki yerimiz çok güzel görünüyor. Nasıl ama? Müthiş değil mi? Renk çok güzel zaten. Şimdi bir de ben güneş gözlüğümle bakıyorum. Böyle tamamen filtre var ve renkler daha da canlı. Yani gerçek gözümle gördüğümden on kat falan daha güzel görüyorum. Şu an burası bana daha tatlı geliyor o yüzden. Bakın şu, şu anda şuradan aşağıdan devam edelim ve izletmeye devam edeyim burayı. Sonunda ulaştık. Geldik yani. Harika bir yermiş gerçekten. Özellikle şu vadide akan suyun olduğu yer daha geniş. Bir önceki gittiğim e, şelalenin olduğu yer daha dardı. Görmesi daha zordu. Burada geniş geniş bir manzarası var. Gerçekten çok hoş. Orası da çok güzeldi ama burasının da tabii tadı ayrı. Şimdi de aşağıya doğru gidelim. Mükemmel bir yerdeyim. Gerçekten umarım sesimi duyuyorsunuzdur bu gürültüden. Gerçekten çok güzelmiş yani. Yakınına gelene kadar ya çok da bir şey yokmuş falan derdim ama şuraya geldim ya, efsane. Güneş tam tepede, yukarıdan böyle dökülüyor. Ve arkasında inanılmaz bir mağara var. Bu mağaranın için nereye kadar gidiyor hiç bilmiyorum. Su hem yukarıdan geliyor hem dağın içinden geliyor. Müthiş bir yer ya. Ben şimdi şu aşağıya doğru inmeye çalışacağım. Birazcık action lazım. Şuralar da çok güzelmiş.
Altına doğru girip biraz serinlemek lazım şimdi. Doğruca oraya geçiyorum ve yine bu güzellikte sizi sadece baş başa bırakayım. Yani hani şey var ya, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Şu an tam o moddayım. Gerçekten anlatmaya hiç gerek yok. Şimdi şuradan aşağı iniyorum ve size gösteriyorum. Islanmasını istemediğim her şeyi bıraktım kenara. Ayakkabılarımı da çıkardım. Şimdi suyun altına doğru gidebildiğim kadar gideceğim. Hadi başlayalım. Abi kaygan ayaklarımla kaygan kayalardan buraya kadar tekrar çıktım. Gerçekten biraz tehlikeli işler. Ama güzel manzaramız. Şuraya doğru inmek istiyorum ama büyük ihtimalle saniyede sırılsıklam olacağım gibi. Ne yapalım? Oraya inersem çıkamam gibi, çok kaygan görünüyor. Şu arka taraftan bir bakayım. Keşke şuraya geçebilsem. Şu kayanın üstü zaten parlıyor, imkansız geçmek. Neyse artık buradan izleyeceğiz. Mükemmel ya. Şelale konusunda şu an e, zirvem bu oldu. Şu an suyun kaynağına doğru gidiyorum. Normalde yukarı çıktığım zaman sağa doğru bir yol ayrılıyor. Ama buraya gelen yerel dört beş çocuk vardı. Onlara sordum, bu suyun kaynağı var mı ya da üst tarafı var mı? Dedi şimdi yukarı çık, sağa dönen yoldan dönme, dümdüz devam et. üç yüz dört yüz metre sonra geleceksin bulacaksın dedi. İyi tamam dedim. Şimdi onlara inandım, patikayı takip edip yürüyorum. Yani giden de demek ki epey var. Patika olmuş. Şimdi suyun bir kayanın altından kaynadığı yer varmış. Orayı bulacağız. Gidiyoruz. Manzaramız da efsane ama ha. <laughs> Sanırım bahsettikleri yer burası.
Böyle taşlara basarak geleyim. üç yüz dört yüz metre dedi ama böyle bir elli metre sonra geldim. Burası dağın içinden suyun, şelalenin üst tarafının geldiği yer. O az önce üstten dökülen kısım vardı ya. O bu kaynaktan geliyormuş. Gerçekten çok güzel. Hazır kimse yokken ben şuraya bir gireyim. Bence gireyim. Çantalarımı şuraya bıraktım. Şimdi şu suyun içine gireceğim. Artık böyle oh, bayağı soğuk ama kıyafetlerimle gireceğim direkt. Onlar da zaten epey tozlandı. Sağa sola girdim, çıktım, oturdum, kalktım. Kirlendiler, toz kaptılar. Otostopta falan. Şimdi şu alana gidip <laughs> oturmayı düşünüyorum. Hatta <laughs> mümkünse yatmayı düşünüyorum ama çok soğuk şu an, ayağım bir gitti geldi yani bir soğuğa. Şuradan geçelim ya, artık içine gireceğiz yani birazdan, değil mi? Birazdan akraba olacağız zaten. Ah, düşüyordum. Evet. <laughs> Çok soğuk. Cebimizde bir şey var mı ya? Dur, hiç bakmadım ama. Cepleri kontrol edelim. Evet, maskemiz ve mendilimiz varmış. Ah, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Size doğru gideyim. Şura abi nasıl bir yer orası ya? Baksanıza. Çok ilginç. Ve ben şu an ayağımı hissetmiyorum. Ayağım yok. Ayağım yok. Anam. Şöyle birazcık dinlendire dinlendire gireyim. Birazcık şurada oturayım, dinleneyim. Ah. Ah. Ah, ayağım uyuştu. Ben bunun içine girersem, bu arada manzara çok iyiymiş. Ben bunun içine girersem herhalde kesin hasta olurum ya da çok <laughs> sağlıklı olurum. Ters tepebilir. Çözemedim. Şu manzaraya karşı konuşayım. Gireceğim ya, vallahi gireceğim. Ben girerim bu suya. Yatacağım, çıkacağım ve o kadar. Ve zaten iki saniyede kuruyorsun güneşte yani. Jos. Jos, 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 jos. Evet. Şu an gelecek nesillerimi dondurucuya koymak üzereyim. Ah, çok soğuk. Ama artık buraya kadar geldiysek şöyle bir girelim. <laughs> Dur, giremeyeceğim galiba. Ah.
Neyse. Giriyorum. Ellerimizi de soktuk artık değil mi? Girelim. Ya ben çok üşüdüm. Çok nazlandım biliyorum ama öyle kolay değil. Gel. Sen gir yani. Evet. Ne yapıyoruz? Tek seferde atlıyoruz, çıkıyoruz. Böyle bekleyince olmuyormuş. üç, iki, bir. Ah! Ah, dondu. <laughs> Oh. Oh. Fena dondu. Her yerimi ıslatamadım bile. Ama <laughs> yetti. Çok güzeldi ama bu kadar. Abi tişörtüm bana değince bile üşüyorum şu an. Ah. Şu manzara çok güzel ama değil mi ya? <laughs> Bir kafamı da sokayım ben, bence buraya gireyim. Yine şuraya koyayım şunu. Kafamızı sokmadan girdik sayılmazmışız. Kafayı sokacakmışsın aga. Kafa girmeden girdik sayılmaz. Ben de kafayı sokuyorum. Kafayı <laughs> üşütmeme çok az kaldı. üç, iki, bir. O da tamamlandı şu an. Artık girmiş sayılırız. We will rock you. <laughs> Bayağı ıslandım. Çok güzel oldu. Şimdi ben azıcık bir <laughs> güneşe kaçayım. Yoksa üşüme geldi biraz. Güneşe doğru kaçalım. Kaynakta yıkandık. Hadi. Şu an suyun içinden tabii ki de geri geldim. Tekrardan şuraya ana karaya çıktım. Burada buna, <laughs> bu yaptığım şeye çimmek deniyor. Yani yıkanmak gibi bir şey ya da suya girmek. Öyle bir şey deniyor. Ben de çimmiş <laughs> oldum şu an. Evet. Birazcık şuradan güneşe doğru çıkayım ve yürümeye başlayayım. Umarım ayaklarıma bir şeyler girmez. Güneşte azıcık şurada kurutayım ve sonra çoraplarımı giyeyim. Birazcık daha gezelim sonra. Vallahi arkadaşlar samimi söylüyorum. Dinlendim ya. Bak o kadar bayır çıktık indik falan buraya gelene kadar bir yirmi dakika falan yürüdüm yani. Girdim çıktım suya. Tertemizim. Tertemizim ya, mükemmel. Bir de şu manzaraya bak ya. Müthiş. Şurası ayrı güzel. Arkam ayrı güzel yani.
Şimdi şuradan gidiyorum. Üstümde böyle hafif böyle esintiyle o su tekrar böyle soğuğu bana vuruyor. Tişörtlerim, şortlarım böyle şortum mortum komple beni şu an serinletmeye çalışıyor. Serinletme işine yarıyor. Geldiğim yerden geri dönüyorum. Bir de sağ taraf diye bir yer vardı. O sağ tarafa da gideceğim. Bakalım orada ne varmış. Yani normalde yol şu taraftan geliyor. Az önceki şelale, yani normal asıl şelalenin oradan. Sonra şu ayrıma geldiğiniz zaman şuradan gittiğiniz zaman az önceki yüzdüğüm yere gidiyorsunuz. Şimdi burası da sağ taraf dediğim yer. Bakalım burada neler varmış. Şurada yürüyüş güzergahı sona eriyor. Ama şuradan şelale görünüyor sanırım. Ve tabii ki de ben çıkartmasam da olur aslında ya. Çok derin bir su yok. Gireyim bakayım neler olacak. Burası da işte yol sonu. Ee, yürüyüş yolunun son tarafında. Şimdi şuradan geri döneceğim. Bakalım orada girilecek başka yerler var mı? Yine bir action peşindeyiz. Devam. Yani işte arkadaşlar mevzu bu. Burada yapılabilecek, görülebilecek şey bu. İleride bir köprü daha var. Ufak köprü. Onu da göstereceğim. Ama genel olarak bu Yerköprü Şelalesi'nde Mut'a bağlı olan Mersin'in ilçesinin, Mersin ilinin Mut ilçesine bağlı olan yerde mevzu bu. Başka da bir şey yok. Ee, şelale çok güzel. Görmeye değer. Türkiye'deki sayılı güzel şelalelerden biri. Hele bu bölgedeki en güzel şelalelerden biri büyük ihtimalle bu. Gerçekten de Ben sevindim yani buraya geldiğime. Burada tek problem şey, kamp yapmak vesaire bu tip şeyler sıkıntılı. Ben bu akşam birazcık daha dışında kalmak için izin alacağım. Belki hamamı kurar yatarım. Coğrafya gerçekten çok güzel ya. Allah, ama çok yanıyorum şu an. Bir sıcak, bir sıcak. iki yüz elli derece sanki, anasını satayım, yanıyorum şu an ya. Çocuklar yüzmeye gelmişler. Normalde tabii yasak buralarda yüzmek ama çocuklar gelmiş. Arkadaşlarla yukarıda tanışmıştık da bana yukarıdaki o gölü söyleyen çocuklardı. Şimdi yüzmeye gelmişler. Ve şimdi de şöyle bir manzaram var. Müthiş. Arkadaşlar, şelale inmesi çok eğlenceli. Çıkması hiç değil. Yani şöyle deli gibi rampa çıkıyorsunuz. Tamam, çok güzel manzaralar var, tamam, çok iyi ama dönüşte şöyle bir bayır çıkma eziyetine hazırlıklı olun. Bayır mı çıkıyoruz? Canım mı çıkıyor? Böyle arafta kaldım. Şimdi direniyorum ama bunu da bilin yani. Hep çok güzel çok güzel falan diyecek halimiz yok. Güzel ama işte her güzelinde bir bedeli var güzelliğin. O da bu demek ki. Haberiniz olsun yani. Öyle beliniz beliniz ağrıyorsa zorlamayın çok. Manzaramız çok iyi. Aslında ben bu gece burada kalmayı düşünüyordum ama sabah buradan gelen giden çok olmaz dedi buradaki görevli abi. Geçe kalırsın dedi. Şansımı deneyeceğim, macera olsun. Mut'a doğru gideceğim. Belki oradan Silifke'de denk gelir. Yola bir çıkacağım. Bakalım bugün şimdi buradan çıkanlar olacak, bir sürü araba geldi. O çıkanlardan bir tanesi beni alırsa gideceğiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Bugün nerede sona erecek bilmiyoruz. Mut Yerköprü Şelalesi de böyleydi. Çok güzeldi, ben çok sevdim aslında burayı. Şöyle bir göstereyim son kez size. Manzarası efsane bir yer. Buradan normalde arabayla girişte yirmi bir lira, kişi şahıs olarak girince de yedi buçuk lira alıyormuş. Girişte de Sebil'den de soğuk suyunuzu doldurmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle.